Evet arkadaşlar, şimdi miniş haber bültenine hoş geldiniz. Hoş bulduk. Sessiz ol. Evet, şimdi hava durumlarını öğreneceksiniz. Min Türkiye'nin hava durumu. İlk önce Min Ankara'dan başlayalım. Min Ankara'da hava güneşli. Evet, şimdi Min İstanbul'da sıra. Min İstanbul'da kar yağışları bekleniyor. Evet, şimdi Min Erzurum'da her zamanki gibi kar yağışları ve yağmur. Evet, şimdi Min Elazığ ve Min Malatya, ikisinin hava durumu aynı diye yaptım. Onların hava durumu ise güneşli, çok rahat bir tatil olur. Evet, şimdi ise Min Nevşehir. Min Nevşehir'de ise hava bulutlu. Evet, hava durumumuz bu kadardı. Şimdi yarın karne alma sevincini çocuklara nasıl bir şey olduğunu sormaya gidiyoruz. İyi seyirler. Evet küçük hanım, yarın okullar tatil. Evet, bundan dolayı çok sevinçliyim. Yalnız birazcık da üzülüyorum. Niye? Çünkü arkadaşlarımdan ayrılacağım. 15 gün nasıl dayanacağım? O da var. Evet, ben de seni şimdiden anlıyorum ve şimdiden sana iyi tatiller diyorum. Teşekkürler, size de iyi tatiller. Size de. Evet küçük çocuk. Şimdi yarın yani okullar tatil oluyor. Nasıl bir duygu? Acayip güzel. Vay, uzaya çıksam annem kızmaz bana sevincimden. Anlayamadım yani. Türkçe dersini hiç dinlemiyorum da ondan dolayı. Ama ondan şimdi kurtuluyorum. He, komik bir durum aslında ama sana şimdiden iyi tatiller diliyorum. Size de iyi tatiller. Tatiller. Evet küçük hanım. Yarın okullar tatil oluyor. Sevinçli misin? Üzüntülü müsün? Ve tatilde ne yapacaksın? Vallahi ben mutluyum. Üzülemem. Çünkü arkadaşlarımla kampa gideceğim. Tatilde kamp, yani tatili kampla geçireceğim. Anladım. Size şimdiden iyi tatiller diliyorum. Size de iyi tatiller, iyi tatiller. Evet küçük ayıcık. Yarın okullar tatil oluyor. Hangi duygulardasın ve tatilde ne yapacaksın? Ben çok mutluyum ve tatilde Luna Park'a gideceğim. Harika bir plan. Yalnız derslerini çalışmayacağım mı?
Çalışacağım ama ödev vermediler ki. Konu tekrarı iyidir. Evet tabii tabii. Ben konu tekrarı yaparım. Çok şey yaparım ben. Test de çözerim. Kitap da okurum. Evet tamam. Şimdiden anladım. Size şimdiden iyi tatiller diliyorum. Çalışmayı unutmayalım. Çalışmak iyidir. Evet, iyi tatiller. Evet çocuklar, yarın okul tatili oluyor. Karnelerinizi alıyorsunuz. Herhalde siz birinci sınıfsınız. Tatile yine geri dönüyorsunuz. Bu nasıl bir duygu? Vallahi ben hiçbir şey hissetmiyorum. Çünkü ben tatilden geldim ya. Gerçekten öyle. Yani hiçbir şey. Ay siz anlıyorum çünkü siz daha yeni okula başladınız. Neyse size şimdiden iyi tatiller dilerim. Biz de size, biz de size. İyi tatiller, iyi tatiller. Evet arkadaşlar, çocukların duyguları böyleymiş. Neyse şimdi haber bültenine geri dönüyoruz. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, haber bültenimizin sonuna geldik. Yarın görüşmek üzere. Yarın tatil ve kampa gidiyoruz. Hepimiz haberlere çıktık. Bu akşam haberi kesinlikle izleyeceğim. İzlediler. Gerçekten mi? Vallahi ben internetten açar izlerim. Meşhur olduk kızım. Sen yere düşe kalk. Biz de burada film izleriz. Anneme değil, hemen ben tabletimi almaya gidiyorum. Görüşürüz. Çabuk gel. Ve kim ben arkadaşlarımı özlemeyeceğim dedi. Ben. Yere düştüm zaten. Seni öldürmeme gerek yok. Evet. Evet arkadaşlar, ben Sevimli Patiler'den Süsü. Eğer videomuzu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Ve beğenme linkini tıklamayı da. İyi seyirler dedik. Şimdi görüşürüz. Ha, ayrıca sizlere de iyi tatiller. İnşallah güzel karneler alırsınız.